Tereddüt edersen üstüne, başına, yüzüne o çarşaflar yapışıyor. Cesaretle çok ilişkili. Küçükken e, babaannemlerde hep cumartesi günü çamaşır yıkanırdı ne hikmetse. Pazar günü de aile yemeği yenirdi. Çamaşırlar kurumazdı. Bir koridorları vardı böyle marley, uzunca bir koridor, yeşil marley. Orada boylu boyunca çamaşırlar asıldı. Dört tane kuzendik. Oraya gelip oturma, pufu bozuyorsun, yastığı. Koşma, topu çarpma resimler var, işte avize var filan. Ya ne yapacağız? Dört tane piç kurusu orada dokuz on yaşında. E, içeri kaçalım var, içeride bir oda vardı. Orada da aman dokunmayın, çarşaflar var, çamaşır var. Gerçekten geçerken böyle cüp diye yapışır ıslak çarşaflar insanın üstüne. <laughs> Sonra bir teknik bulmuştuk. Böyle kalka geç, gelirdik çamaşıra gelmeden evvel koşa koşa giderdik. Çamaşıra yaklaştığımız zaman o sıra sıra çamaşırlara, biz geldiğimiz zaman bizim rüzgarımız da böyle balon gibi açılırdı.
Oh, cool.
Çıkar giderdik kimse dokunmadan.
<laughs>
Yarı yolda durursanız şap diye yapışırdı gene. Hayat da biraz öyle. Engeller kararlı insanların önünde eğiliveriyor. Ama tereddüt edersen üstüne, başına, yüzüne o çarşaflar yapışıyor.